Kardeşim, gününe güzellikler olsun, günün kolaylıkla, farkındalıkla geçsin. Dün ilişkilere dair birkaç bir şey fark ettim. Çünkü aslında ilişkiler her şey, her şey. Kendimizle ilişki, çevremizle ilişki, bedenimizle ilişki, yemekle ilişki, yaşamla ilişki ve sürekli ilişkiler halindeyiz. Kendimizle ilişkimiz dışarısının yansıması ama aynı zamanda dışarısı da bir şekilde içerisinin yansıması oluyor. O yüzden ailemizle, partnerimizle, dış dünyayla olan ilişkimiz gerçekten çok öğretici. Suçlamayı bıraktığımızda, kendi yaşamımızın sorumluluğunu aldığımızda büyük bir adım atmış oluyoruz farkındalığa doğru. Kendi yolculuğumda ve diğer yolculuklarda fark ettiğime göre ilk önce bedenimizle bağlantıya geçmek, duygularımızla bağlantıya geçmek ve kendi gerçeğimizle bağlantıya geçmek çok kıymetli. Kişi ilişkilendiği zaman çoğu zaman çocukluk yaralarına gidebiliyor, reaksiyona girebiliyor, kapanabiliyor, kendini kapatabiliyor yaşama, aşka, iletişime. Bu, bu çok doğal. Bu çok doğal ama bir yandan bizim yaşamda tekrar tekrar açılmamız ve tekrar tekrar ilişkilenmemiz gerekiyor. Ve hiç bitmeyen, ilk nefesimizden son nefesimize kadar devam eden bir yolculuk. Ve bu belki hatırlamadığımız yedi senenin dinamiklerini anlamak ilk yolculuk, ilk ilişkilendiğimiz insanları, doğduğumuz çevreyi, büyüdüğümüz kültürü, bizi büyütenleri anlamak, onların ilişki modellerini, dinamiklerini anlamak bu yolculuğun ilk başı. Bir sürü teori var. Bağlanma teorileri, ilişki teorileri ve bizi büyütenler ilk hayatımızdaki anne ve baba figürü ya da bizi büyütenler ilk dişil ve eril figürler ve aslında bir şekilde farkında olmadan programlanıyoruz o dinamikleri öğrenmek için. O dinamikler bizim normalimiz oluyor. Sonra bunlar bir şekilde ileriki dönemlerde yaşantımızda kendiliğinden normaller olarak ortaya çıkıyor. E, farkında olmadığımız bir yer oluyor.
Sonra fark etmeye başlıyoruz. Fark etmeye başlıyoruz çünkü yolunda olmayan, bazen, e, bize sıkışık hissettiren yerler çözülmek istiyor ve biz de yaşamın içerisinde rahatlamak ve huzurlu hissetmek istiyoruz tabii ki de. İlk önce ilişkilerdeki gerçeği ifade etmek, karşı tarafın gerçeği duyması, kendi gerçeğimizi ifade etmekle ilgili kişinin birinci yolculuğu olduğunu düşünüyorum. Birinci kapısı yaşam yolculuğundaki. Bunun için her zaman kendi gerçeğimizle bağlantı kurmak için ilk önce bedenimize dönmemiz gerekiyor. Bu bana nasıl hissettirdi? Evet, hisler. Hisler kadın da olsa, erkek de olsa bedenimize dönerek, gözlerimizi kapatarak kendimize sorduğumuz o ilk kapı, ilk mesaj. Hisler aynı zamanda hareket eden bir enerji, takılı kalan bir yer değil, bir loop değil. Eğer takılı kalan bir yer varsa, tekrar eden bir patern varsa, sürekli bir halin içerisinde tekrar edersek orası e, hareket ettirmemiz, tekrar yaşama davet ettirmemiz gereken bir yer aynı zamanda. Çünkü duygular bir enerji ve her enerji hareket etmek istiyor ve bu enerji hareket ettiğinde başka bir şeye dönüşüyor. Yaşam bu şekilde döngüler halinde, bir dönüşüm halinde. Ve bedenimize döndüğümüzde işte o zihnimizi karıştırmadığımızda bazı esansları bulmuş oluyoruz. Ah, bu bana zor hissettiriyor. Evet, kalbimde hissediyorum ve belki bu bana üzüntü yaratıyor ya da wow, bu bana çok canlı ve gerçek hissettiriyor. Heyecanlı hissediyorum. Bunu karnımda ve kalbimde hissediyorum gibi. Bölgesel olarak bedene dönmek. Ancak her şeyin geçiciliğini hatırlayarak bu duygunun da geçeceğini ve dönüşeceğini ve bunun içerisindeki armağanı öğrenmemiz gerektiğini de hatırlayarak. İkinci olarak başka bir kapıya geliyoruz. Kendi bedenimizdeki farkındalığa geldikten sonra bunu karşı tarafa reaksiyona girmeden, karşı tarafı suçlamadan, analiz etmeden o kişiye ifade etmek. Peki biz gerçeğimizi konuşmaya başladığımız zaman, gerçeğimizle bağlantıda olduğumuz zaman bunun yaşam yolculuğumuzdaki hazzı çok büyük, çok büyük. Karşımızdaki insan bu gerçeğe hazır olabilir, olmayabilir.
Karşımızdaki insan gerçekleriyle bağlantıda olabilir, olmayabilir, hiç fark etmez. Artık burası karşıyla değil de bizim kendimizle alakalı bir yer. Peki bir kadının doğası daha fazla duyguların mesajını alıyor. Bir anın içerisinde iki üç duyguyu bir anda yaşayabiliyoruz ya da bir günün içerisinde, bir ayın içerisinde farklı farklı duyguları hissedebiliyoruz. Ve bu duyguların aynı zamanda geçici olduğunu hatırlamak tekrar tekrar gerçekten çok önemli. Ve biri bize duygularını ifade ettiği zaman ikinci kapı öğrenmemiz gereken kişiselleştirmemek. Kimsenin duygusunu kişiselleştirmemek, kişisel algılamamak. Çünkü kimin hangi hayat hikayesinin içerisinden geçtiğini, o gün iç dünyasında, bedeninde ne olduğunu bilmediğimizin farkında olmalıyız. Ve kişiselleştirmemenin gücünü de yuvamıza kattıktan sonra bir sonraki kapı artık gerçeğiyle buluşmuş o insan, gerçeğini ifade edebilen ve bedeniyle bağlantıda olmuş o insan, üçüncü kapıda artık hangi duyguların ifade edilmeye değer, hangi duyguların ifade edilmemeye değer olduğunu anlaması gerekiyor. Burada artık saygıyı ve kadının ve erkeğin doğasını anlamayı ve fark etmeyi bulan, araştıran o üçüncü kapıyı paylaşmak istiyorum. Kadının doğası daha duygusal, her şeyi bedenle algılıyor. Erkeğin doğası daha zihinde, her şeyi analitik ve zihinle algılıyor. Biz duygularla bir yolculuğa çıkarken onlar zihinleriyle bir yolculuğa çıkıyor. Ve bir erkeğin doğası ve kadının doğası birbirinden gerçekten tamamen farklı. Onlar bizim duygu bedenimizden korkuyorlar ya da ona çözüm üretmeye çalışıyorlar, bir çözüm bulmaya çalışıyorlar. Ve Erkekler için söylemek isterim ki biz tamir edilecek ya da çözüm bulmanız gereken bir varlık değiliz. Bazen sadece var olan o duyguyu, var olan içimizdeki olan o şeyi ifade etmek ve yaşamak istiyoruz ve onu artık bu dördüncü kapıya gelebilecek bir kadın olarak kendi duygusunun sorumluluğunu alabilecek, onu sağaltabilecek, onu dönüştürebilecek bir kadın olduğunu söyleyebilirim. Bir kadın için de şunu söylemek isterim ki erkekler bizim her duygumuzu bilmek durumunda değil. Her şeyi paylaşmak zorunda değiliz. Çünkü bu onları biraz telaşa sokuyor. İstemeseler bile doğaları gereği bir çözüm bulmaya çalışıyorlar. O yüzden gerçekten paylaşmaya değer mi? Ya da bu benim içimde kaldığında, bu enerjiyi ben içimde tuttuğumda neye evirebilirim? Neye dönüştürebilirim? İşte üçüncü kapıda ben duygularım şefkatlice ifade edilirken artık süzgeç aşamasına gelmesi gerektiğine inanıyorum. Bu şey paylaşmaya değer mi? Bu gerçekten kalıcı ve benim için dönüştürülmesi gereken ve benim için paylaşılması gereken bir yer mi? Yoksa ben bununla oturduğumda bunu sağaltmak için, bunun içindeki bilgiyi hissedebilmek için oturduğumda bu kendiliğinden bir yere evrilir mi? Çünkü kendiliğinden bir yere evrilebilir. Biz bazen onunla oturduğumuzda içimize bir ayna olabilir, bir bilgiye dönüşebilir. Artık her şeyin ama her şeyin konuşulmaya değer olduğunu düşünmüyorum. Bazı enerjilerin bizim içimde, içimizde kalması gerektiğini ve bu enerjileri bizim zihnimize düşmeden, çok zihinle algılamaya çalışmadan bir şekilde bedende hareket ettirip, yazarak, belki dans ederek, belki o duyguyu sağaltarak, ağlayarak, kahkaha atarak bir şekilde bedenimizde o canlılığı tekrar sağlamamız gerekiyor. Her duygunu paylaşmak zorunda değilsin. Ama ilk önce bu kapıya gelmeden önce şunu da bilmen gerekir. Sen Canlı bir varlıksın. Sen bir frekansın. O frekansın her zaman titreşmesi gerekir. Bizim titreşmemiz gerekir ve ne zaman ki bir duygu geldiğinde bedenimize eğer bir donma geliyorsa bizim bedenle hareket etmemiz gerekir. Kadın madde, kadın hareket etmeli, hareketle dönüştürmeli, bir şeye dönüşmeli o hareketle. Dönüştürme arzusuyla değil de onunla bağlantı kurup onunla bir şey yaratma arzusuna girdiğimizde o zaman bir sihir gerçekleşiyor. Erkek ise bilinç, daha analitik, daha zihinle alakalı. Ve sağlıklı tutabilmek için kadınla erkeğin arasındaki ilişkiyi ikisinin de önce kendi gerçekleriyle bağlantı kurmasının ardından gelen bu yol, bu paylaşmaya değer mi? Ve yine hatırlamak, en yakınımızdaki olsun, annemiz, babamız, sevdiklerimiz, partnerimiz, dostlarımız. Onlar bir ayna bizimle yürüyen. Kimse bizi iyileştirmek, bize iyi hissettirmek, bizim kahramanımız olmak durumunda değil. Kimse maskeler takınmak, gerçeğini yaşayamamak, roller yapmak durumunda değil. Kendimizin sorumluluğunu almalıyız. Kendimizin yanında olmalıyız. O yüzden hareket et. Hareket et, bedeninle bağlantı kur. Onu bir şeye dönüştür. Titreşime, yaşamın içerisine geri dön. Sen titreşen bir varlıksın. Eğer bir donukluk varsa ki bedeninde, bir kapanıklık varsa, bir koruma varsa bil ki hareket etmen gerekiyor kardeşim. Bedenine geri dönmen. Belki spor, belki dans, bilmiyorum. Senin araçların nelerse. İlk başta biraz zorlayıcı olabilir ama ardından onun armağanı gelecektir. Belki yogadır senin aracın. Hareket et. Söyleyebileceğim tek şey bu. Ve gerçekten paylaşmaya değer mi? Biraz beklemek, zaman vermek, sabırlı olmak ne kadar kıymetli. Birbirimizin alanlarına, yolculuklarına saygı duymak ne kadar kıymetli.
Güzelliklerle dolu ilişkilenmelerin olsun. Açık kalbinle titreşerek, yaşamın içinden dolmasına izin vererek, kendi gücünü hatırlayarak, yaşamdan haz ve keyif alarak mutlu günler.